Evet arkadaşlar, hepiniz ama hepiniz hoş geldiniz. Bugün özel sayılabilecek eşliklerin bir başka serisinde kime eşlik ediyoruz? Rexon Corito'yu. Şöyle bir profiline ufak bir göz attığımızda 99.971 29 kupalık bir eşlik edeceğiz. Kendisine videoya konuk olduğu için teşekkür ediyoruz. Profilini incelediğimizde Güneş 3 şöhretine sahip, 3'e 3 zaferi 25.279, tekli zaferi 3193, çiftli zaferi 3350 iken max kazanma serisi 46. Aşamalı da şu an 7806, en yüksekse 9342. Bizim klanda üye Big Corito ve savaş kartı boş, doğaüstü ünvanı var ve en sevdiği savaşçı olarak da Kenji gözüküyor. Savaşçılarına baktığımızda şöyle kaba taslak 1800 Surge, 1500 Rico, 1400 Colt ve diğer bazı 1300 üstü karakterleri var. Başarılarının devamını diliyoruz. 2020'lik bir hesap ve mikrofonu kendisine iletiyorum. Bizimle birkaç tane en azından düşüncesini paylaşacaktır diye düşünüyorum. Evet Eren'cim, şimdiden hayırlı olsun diyelim. Nasıl hissediyorsun bu 100.000 zırvalıyla alakalı?
Teşekkür ederim.
Geldim abi, selamünaleyküm.
Aleykümselam Musa, bir saniye. Evet Eren'cim, sendeyiz.
Ha, vallahi bir şey demek istemiyorum ya. Direkt yapsak iyi olur. <laughs>
Evet o zaman Eren'e bu muhteşem <laughs> düşüncelerinden ötürü teşekkür ediyoruz. Tam 100.000 yapacağız. Yani bu video biraz uzun olacak. Ama 5v5'te yaptığımız için keyifli geçeceğini düşünüyorum. Şimdiden izleyen herkese teşekkür ediyorum. Ve kadroda bir başka önemli şahıs, Türkiye'nin hatta dünyanın en iyi Dynamike'ı, sapık ama çok tatlı Oh My Mike var. Evet Oh My Mike'cim, hoş geldin. Sen bir şeyler eklemek ister misin?
Hoş bulduk Furkan abi. İnşallah sıfır yenilgiyle bitiririz.
Ne diyorsun ya? <laughs> Teşekkür ediyorum. Monster Can ne yazık ki aramızda yok. Busa'ya da bir mikrofonu uzatıyorum. Busa'cığım, sen neler eklemek istersin?
Selamünaleyküm, yüz kalıyor bugün.
Aleykümselam. Evet çok kısa ama şey bir şeydi. Evet. Hazırsanız ki biz hazırız. Kom falan bir elimiz ısınacak, bir el falan lose gelebilir. Çok normal. Şöyle ne alacağımızı seçelim. Ki ben de baz ışık yılı ama lazer mod kullanacağım. İşimizi şansa bırakamayız. Belki Piper da alırım. Bir bakayım haritaya. Gerçi Piper manyak almış. Ben hazırım. Takım arkadaşlarım hazır. Siz de hazırsanız 100K Corito.
Neler oluyor orada? Evet, ilk maç lose ama hiç sıkıntı yok. Çünkü bir kim adamlar yani takım oldukları çok belli en azından.
Büyük ihtimalle.
Şimdi işler değişecek. Çok güzel. 8-8 diye koyacağız, gideceğiz. Ondan sonra hesap kitap yapacağız işte tam 100K olması için. Sıkıntı yok. Önce bir birbirimize alışalım. Önce bir ortada bir oyun olsun.
Ben pas çıkar.
Bir son saniye golde biz atar mıyız? Hadi bakalım. Gene başladık. Beni ortadan başlatmasaydı iyiydi ya. Abi gol oynayalım. Gol oynayalım. Yürü MonsFeWcan.
Güzel.
Bravo. Sadece gol oynayalım beyler.
Melody ulti alacak ha.
Alsın, bir şey olmaz. Çekeriz. Çok güzel oğlum Can. Hadi bakalım. Şu çimenden hızlanalım. Topu alıp çıkmamız lazım oradan beyler. Bunlarla fight atılmaz.
Abi bu ne 30 tane şey beni kovalıyor ya.
Kaç tane var lan burada? Abi yukarıda yukarıda.
Yukarıda da şu an %100'ümü verdim yani.
Nice. Can bas can.
Devam et abi, devam et. Geldim oğlum Musa. Sen yat aşağı.
Yetişemedim.
Gel gel. Vur biraz daha, vur vur. Lan bu uzaylıların niye bu kadar çok canı var? Bravo oğlum MonsFeWcan.
Çekemiyorum alayım.
At abi aşağı. Üst karışıksa oyna aşağıya. Hadi vur.
Bu abi.
Allah. Attım bir de aşağı. Gol olsun. Kimse yok mu aşağıda? Ananı satayım, çizgide durdu ya. Ah be. Abi bugün hiç şansımız yok biliyor musunuz bu kadroyla? Normalde çoktan bitmesi lazımdı maçların ama. Hadi devam et.
O bir sürü yavru çıkıyor ya. Çok sıkıntı.
Alırız gibi.
Of. Hayır hayır.
Oy.
Of.
Helal be Miraç.
Oğlum Miraç.
Miraç.
Bravo. Yat aşağı. Bravo takım. Bravo. Bismillah. Evet. Hızlıca bir kurban kesiyoruz. İlk winimizi aldık. Oğlum Dynamike Miraç. Boom.
Ay maç.
Hadi bakalım.
<laughs> Nus hesabıdır diye.
Bak yukarısı bomboş. Yürü abi. Yürü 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 yürü. İki kişisiniz. Tıkla oğlum Musa. Ah be. Daha çok aşağıdan oynayacağız galiba. Çok güzel bu sağ.
Helal Miraç.
Çok güzel bu sağ. Yürü lan. La bastır. Ah be, tutsaydı keşke. Hop. Yürü sinek. Sen de yat aşağı. Ah be, vuramadık. Beyler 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 beyler. Gerek yok. Of. Bravo oğlum Miraç. Hadi ya, çıktık attık ya. Çok güzel oğlum MonsFeWcan. Adamlar flota basıyor abi. Devam. Alın abi topu, beklemeyin beni. Allah, son anda attım. Bravo oğlum MonsFeWcan. Geldi geldi geldi. Momentumu, rüzgarı arkamıza aldık beyler, devam. Gel buraya Feng. Başımıza bela açma. Başımıza bela açma. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Çok güzel oğlum MonsFeWcan.
Ya pas var mı?
Ayarlayacağız. MonsFeWcan çıldırdı.
Hadi Miraç.
Ronaldo gibi gidiyor amına. Aa.
O köşeyi kırmak ha.
Korita aldı, Korita aldı, Korita aldı.
Alamadım.
Ah be. Ah be. Hadi bakalım. Normalde bitmişti bu maç da. Oğlum şu Poco'dan var ya.
Normalde bitti hadi.
Poco'dan nefret ediyorum ya. Hepsinin canı az ha. Bir Dynamike. Bam.
Şu yeni karakter çok sıkıntı ya.
Aleykümselam. Evet, ben de ondan alacağım da. Neyse. Attım yukarı. Korito devam et. Abim yapma. Al Miraç, devam et. Elden ele abi. Elden ele cemaat. Bu ulti atıp oyunu bitirebilir ha.
Ultili var ya.
Yürü lan. Ah! Yürü oğlum Miraç. Çok iyisin be. Anasını satayım. Bu adam Dynamike ya.
Nice.
Bu adam Dynamike'ın kendisi. Bravo oğlum. 14'e 6 oynamış. Kafayı yemiş. Bravo Busa bu arada. Herkesin eline koluna sağlık. İkinci oyunumuzu da win'e aldık. Muhtemelen şu an bir 9 puan daha ekledik. Kasayı 69 yaptık. Aynı hızla devam ediyoruz.
Anlamadım aga.
Alırız gibi ya. Kötü oyuncuya benziyor hepsi.
Kolay win, kolay. Kolay win.
Kolay mı? Hadi bakalım, göreceğiz şimdi.
Yemek.
Hop.
Tamam.
Al şunu Korito. Aha, adama sattık. Ama neyse, bu bir taktikti. Anlamayanlar var. Can oradan diyor ki topu bana atın, gerisine karışmayın. Hop gel buraya. Bak aşağı boş. Attım aşağı. Oğlum Busa sakin. Hadi. Yapma. Çok çok geç. Çok geç. Bravo, güzel ulti. Çok güzel. Korito yürü. Korito yürü, köşe boş.
Attım. Aa, adam tuttu.
Tüh be.
Ultiyle attı bak.
Bak şimdi. Sakin ol. Busa al ver, al ver, al ver. O tarz değil ama olsun.
Abi
Sıkıntı yok.
Tek pas.
adama atıyordum tam nişan alıp. Yavaşlattım onu.
Daha pas verdim.
Çok yanlış zamanda ama olsun. Kapıyı da açamadım bak. Ah. Abi yayında ne benden nedense senlik bir şeydir yavrum. Bizim kapıyı kırmayın da abi. Ne yani, beni mi keseceksin? Hayırdır moruk. Abi o Edgar ölsün, nice.
Güzel.
Busa elden ele atarız biz bu golü.
Atarız abi. Boşta mısınız? Al abi.
Abi.
Abi. 37 can, nice.
Yemedik.
Devam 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 devam. Oy bravo oğlum Musa.
Bas.
Devam et abi aşağıdan. Aşağıdan devam et. Korito al ver, al ver, al ver.
Uzaklaştırdım.
İdare eder. Abi bir tane çakkal max'imiz yok ki. Şeyden atsın. Eyvah eyvah. Aman diyeyim. Çok güzel oğlum MonsFeWcan. Bir anda kontra atağa çıktık. Gol olursa sarar. Geldik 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 geldik. Yürü.
Güzel hasar verdim.
Lan yanlışlıkla attım lan.
Atacağız atacağız abi.
Yanlışlıkla vurdum. Alo. Hepsinin de canı az ha.
Hiperim gelecek benim.
Bayan öldü, okey.
Yukarıdakine dikkat abi.
Aşağıdaki daha önemli. Girmesin. Nice abi.
Oh. Pas.
Al abi, al abi, yürü abi, yürü abi, yürü abi.
Sen abi al abi.
Bravo oğlum Miraç.
Çak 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 çak. Hop öyle arda arda çak çak değil mi kardeş? Nefsim kabarıyor ya.
Bravo, bravo, bravo. Yani easy olmasa da aldık winimizi. Bir 10 puan daha kasaya ekledik. Ya 70 ya 71 oldu. Bütün takımın eline koluna sağlık. Çok güzeldi abi. <clears throat>
İyi oyuncuya benzemiyor. Alırız gibi.
Çok tehlikeli bir kom. Çok tehlikeli bir kadro. 5v5'te ne olacağı belli olmaz abi. Ciddiyeti elden düşürmeyelim.
En yukarıya pas gelir mi?
Geldi.
<laughs> Pasa bak.
Ne yapayım daha oğlum?
Daha lazım.
<laughs> Geldi diye adamla arada 5 kilometre var.
Of Miraç. Ay. <laughs> Bravo oğlum Miraç. Çok güzel bir taktik. Yürü gene yukarı. Al şunu MonsFeWcan.
Güzel.
Of.
Of.
Yapma.
Topu nereye götürüyorsun oğlum? Getir.
At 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 at.
Ortiz de atardı bu arada.
Bravo beyler. 10 numara bir maçtı. 10 numara bir maçtı. Bravo oğlum Miraç. <laughs> Çok güzel.
Şu an 4 kupa vermiş bu. Tamam.
4 kazanmaymış.
11 kupa. Tam 11 kupa almam lazım.
Şu an kaç kupa aldın abi sen?
989. 11 kupa lazım tam.
Tam 11 kupa lazımsa 100 bin bir olacak ben diyeyim. Yo yo, olmayacak olmayacak. Bizim chatte matematik yok. 100 kalacak da karşıya ne geldi abi?
11 kupa.
Bakalım karşıya ne gelecek.
Kolay bir.
Kolay bir ne?
Kolay.
Oo, çok güzel abi. Ha,
Sürpriz bir gol yersek sıkıntıya gireriz. Haydi beyler, biz defans yapmayacağız. Biz itikleyeceğiz rakibi.
çok güzel.
Haydi devam.
Topu aşağı çıkarsın.
Al al bebeğim, al. Al git al git al git. Bekle burada. Bir canlanayım, beraber gideceğiz. Of of Miraç yapma dur. Sakin.
Yukarı dikkat. Geliyorlar.
Kim geliyor ya? Sakin. Mortis'e dikkat.
Rakip geliyor.
Gerisini ayarlayacağız abi. Çıkar topu oradan Korito. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Oğlum bu çok güzel ulti. Oy, Colt gereksiz yordu bizi şu an. Lan yürü lan.
Aşağı top gelir mi?
Gelirse gol her türlü. Yukarıdan alalım o topu. Feng iptal. Çok güzel, çok güzel. Haydi gol. Haydi gol.
Helal.
Bravo oğlum MonsFeWcan. Bravo. Çok güzel abi. Benim aksım bitti, haberiniz olsun. Oh. Yapma Korito, sendeyiz. Çok güzel oğlum Miraç. Adam ileride, arkada, her yerde ya. Bir Dynamike'dan ne kadar verim alabilirsiniz o kadar verim alıyoruz. Bravo oğlum Korito, devam et. Colt'u oynatma. Mortis bizde değilmiş. Adam 6 kere falan attı ya. Tamam, 1-1 oldu bence şu an. Aha. Bir satış geldi oradan. Olsun olsun olsun, hiç sıkıntı yok. Oğlum MonsFeWcan ne yaptı böyle? Yürü oğlum Miraç. Tut aşağıda onu. Tut tut tut. İleride tut yeter. Geliyoruz. Devam et devam et devam et.
Oğlum az daha ya.
Dikkat abi.
Mortis bir tık bizi oyunu bitirtmememize engel olan kişi ama bravo oğlum Miraç. Bravo oğlum Miraç, geldik. Çok yanlış ulti açtım be. Nereye açtık onu ya? Hadi çok güzel takım. Çıkar oradan Korito, çok güzel. Yenemesek bile yenilmeyelim abi.
Bunlar da.
Abi olmasın olmasın. Gerek yok. Tamam Korito tut ayağını abi, çok güzel. Çok güzel. Biraz bir heyecan teri döktük. Ama olsun. Yenemiyorsan yenilmeyeceksin abi. Çok güzel takım. Çok güzel takım. Devam, sıkıntı yok. Hiç moral bozmaya gerek yok abi. Aynı şekil, aynı kafayla devam abi. Geldi. Hazırı bastı ve pingi düzeltmiş. Bu ne demek biliyor musunuz? Garanti ping geliyor. Abi maç bulmuyor. Gelen adamlara bakacağız şimdi. Şimdi gelen adamlara bakacağız. Abi adamlara bastıracağız. Evet arkadaşlar, muhtemelen artık bu son oyun. Karşıdaki komba bakın. Tik var, Nani var, Edgar var, Mortis var, Poco var. Yine sıkıntılı bir ekip geldi ona göre.
G combo.
Artık gay, guy bilmem ne. Şöyle bir şey yapar mıyım? Yaptım abi. Devam et. Abi topu al, topu al. Bekleme. Al topu. Of, MonsFeW'nun şeyi gördünüz mü?
Ay Edgar'a bak ya.
Geldim attık Busa, geldim attık.
Atarım Miraç'a. <laughs> Miraç.
Aa.
Hepsi değişik değişik karakterler ya.
Evet ama bu maçı yenilmeyeceğiz arkadaşlar. Bu maçı yenilmeyeceğiz. Miraç çık yukarı, geliyor. Karşılığını ayarlayacağız. At Korutu aşağı. Atma atma atma, vazgeçtim. Hay içine be. Bravo oğlum Korito. Dedi ki arkadaş ben 100K olacağım. Attı ilk golü, bravo.
Oğlum atsana topu.
Yavaşlattım onu.
Of of, çok organize bir atak geliyor abi. Devam et. Çektim Poco'yu. Yapma Busa, yapma Busa.
Kırdım.
Ne, hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Aldık bu maçı ya. Yani inşallah. Edgar İperli geliyor. Bravo takım. Aksın olur ne olmaz diye saklıyorum. Uh-oh. Bu çok büyük sıkıntı oldu işte. Keşke kalkan bassaydım. Niye basmadım bilmiyorum. Şu an son oyunu şey var. İnanılmaz bir defans yapıyoruz ya takım olarak. Bravo takım. Bravo takım. Of. Miraç tıkladı. MonsFeWcan zıpladı. Yine sonuç gelmedi ama geliyor abi, sıkıntı yok.
Ah, tutamadım ya.
Ah be. Karşıdaki Mortis'in Junior Can olma ihtimali çok yüksek. Sıfır şaka. Hadi bakalım, geldim açtım kalkanı. Bravo takım. O maç bitti ya. Burada toksiklik yaparız ve bu %100 şey ya, karakter ver.
Bakalım tam olacak mı? İnşallah tam oluyor.
Tam. Rahat ol tam. Evet abi, karşıda Junior Can.
199.
Biliyorduk.
Tam oldu.
100.
Tam. Hayırlı uğurlu olsun diyelim abi Korito'ya. Şöyle gördüğünüz gibi bir alkış çetim. Bir alkış çetim. 100K oldu. Başarılarının devamını dilerken tekrar ve tekrar Eren Korito kardeşime hayırlı olsun diyoruz. Chatime teşekkür ediyorum GG'leri için. Bugünün ilk 100K'sı ve bu sezonun son 100K'larından bir tanesi Big Korito, Rexon Korito'ya bir teşekkürler daha. Hayırlı olsunlarımızı diliyoruz. Başarıların devamını diliyoruz. Son kez takımdaki inanılmaz performanslarıyla dünyanın en iyi Dynamike Miraç'a, gerçekten Kara Kutu MonsFeWcan'a ve Busa kardeşime bu inanılmaz performansları için teşekkür ediyorum.
Like atmayı unutmayın.
Tabi like atmayı unutmayın. Korito için en az bir 100 like bekliyoruz bu videoya. Uzun oldu ama güzel oldu. Sıkıntı yok. Şu an kayıtın 42. dakikasındayız. Umarım editle bunu bir 20-25 dakikaya düşürmeye çalışacağız. Eren'cim selam olsun. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan arkadaşlar. Videoyu burada bitiriyorum.
Erenhan'a tabii ki tekrar söz vereceğim. Tekrar hayırlı olsunlarımızı ileteceğiz. Umarım izlerken zevk almışsınız. Umarım izlerken zevk almışsınızdır.
Bana bir de
Ha, buyur Eren'cim.
bana abone olursanız çok iyi olur izleyen için. Yani ben de bir aktif video atmayı düşünüyorum. O yüzden destek verirseniz gerçekten çok iyi oluyor yani.
O zaman Erenhan'ın kanalını, Korito'yu aşağı link olarak bırakıyorum. Onu da takip eder. Umarım içeriklerinden zevk alırsınız. Şimdilik kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkürler.